Ben Cansel'in peşini bırakmayacağım. Yani ben
Erdem yalancı çünkü.
Erdem'le bir yorum yapmayacağım ama ben Cansel'in üstüne istikrarlı bir şekilde gideceğim.
Git.
Benim için eninde sonunda onun benim olması değil, daha fazla onun mutlu olması önemli. Eğer bu Erdem'le olacaksa o bilmiyorum.
İşte Erdem'le mutlu olamaz zaten.
O ona o karar versin.
Hayır, benim fikrim bu.
Biliyorum. Benim de fikrim bu.
Hı hı.
<laughs> Ama ben o bana şu an dediğine ben Erdem'e de dün dedim.
Erdem'le asla mutlu olamaz.
Sen burada tutunmak için bu kızlasın.
Evet.
Ben onun gerçekten gönlünü kazanmak için. Aradaki fark bu dedim. Melis bugün bana Cansel konusunda ısrarlı olmamı istedi. Bunun Erdem'le hani daha bitmemiş bir, içinde bitmemiş şeylerden dolayı olabilir. Onu düşünüyorum. Erdem'i kaybetme hissine dayanamadığı için. Ama ben Cansel'in üstüne gitmeye devam edeceğim. O deseydi de demeseydi de yani. Yani ben şu anda inan Erdem'le çok hani alışveriş yapmak istemiyorum bu konuda. Yani çok tartışmaya da girmek istemiyorum. Çünkü beni yani gerçekten ilgilendirmiyor hani onun ne düşündüğü falan filan. Benim için önemli olan Cansel'in ne istediği, onun ne düşündüğü. Anlıyor musun?
İşte Erdem onu mutlu edebilecek bir adam değil. Çünkü Erdem burada evde kalmak için oynuyor. Anladın mı? Sadece oynuyor. Bırak bu oyunu kaybetsin.
Kaybedeceği varsa kaybeder.
Anladın mı?
Yani, yeah, I mean,
Hani bırak dediğim Cansel'in peşini bırakma kesinlikle.
yok asla.
Anladın mı?
Elini...
Cansel sonunda senin yanında olacak. Ve lütfen Cansel geldiğinde al konuş. Çünkü dün yarım kalan bir konuşmanız var biliyorsun. 12 saatte oldu ve sizin konuşmanız yarım kaldı.
Evet.
Al Cansel'i konuş. Eser'e böyle fiştekleri aradan aradan vereceğim ve Cansel'i oradan koparacağım.